Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Perşembe günü, yani ben bu videoyu Cuma günü atacağım varsayarsak dün bir canlı yayın yapmıştık. Neyle ilgiliydi? UEFA Euro 2020 güncellemesiyle ilgiliydi. Ve hatırlarsanız o yayında bunu bir kupa bölümünden, hatırlarsanız o yerel maçtı. Kupa bölümünden Türkiye olarak yeni bir serüven yapabileceğimizi söylemiştim. Ve bugün onu yapıyoruz. Fakat bunu yapmak için yine programımızdan bir bölüm keseceğiz. Ana lig haftada 2 idi bildiğiniz üzere. Ana ligler sadece pazartesi günü gelecek. Bildiğiniz gibi pazartesi cuma geliyordu. Tabi uzun zamandır gelemiyordu da. Pazartesi olacak sadece ana lig. UEFA Euro 2020 bitene kadar. Şimdi burada kupa bölümüne gelip yeni diyorum. UEFA Euro 2020. Süperstar olmasın, profesyonel olsun. 8 dakika, okey. Takımını seç diyor. Hemen inip seçelim. Şu mikrofonu bir dakika sabitleyeyim. Türkiye'yi alıyoruz buradan. Ve grubumuz... Aa! Grubu kendi mi yapıyor? Galiba kendi ayarlıyor. Çok hoş olmuş bu ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunu beklemiyordum ben. Oha, Almanya, Fransa, Portekiz, Macaristan. Buradan bence Fransa çıkacak da Almanya da çıkar, bilmiyorum ya. Burayı size göstermeyecektim büyük ihtimal. Ha, yok. Oha, çok güzel lan. Aa, Nihat Kahveci. Fernando Torres, Griezmann, Eder. Şampiyonluğu getiren gol UEFA Euro 2016'da. Aa, Ronaldo vardı solda. UEFA Euro 2020 sesi kıstığım için belki güzel bir ses de vardır ama kendi sesim gelmediği için sesi kıstım. İtalya ile oynayacağız. Hemen oyun planına bakıyorum. Şeyi ayarlayamıyoruz. Oha, hepsi yana bakıyor. Şunun yerine Gökhan oynatalım. Bir de Uğurcan oynasın Mert'in yerine. Yarım aşağı bakıyormuş Mert. Şu şekilde bir güzel bence. Emre Belözoğlu şöyle yapalım. Hani İrfan nerede? İrfan'ı alalım şöyle. Şunu göbek değil, bir dakika. Sol açık yapıyorum. Cenk Tosun'u. Deniz'i sağ açık yapıyorum. Burayı ileri gönderiyorum. Siz ikiniz bir yer değişin bakalım.
Yapalım. Yalnız bir de şunu da yapalım. Yunus Mallı'yı alalım. Şuraya. Formundaymış. İkinci yarı bir Cengiz, Cenk falan düşünürüz. Şimdi şöyle bir iyiyiz. Ve arkadaşlar bu serinin devamı için sizlerden en az 15 like bekliyorum. 15 like gelirse bu serinin devamı gelecek. Şimdi zaman ileri alıyorum. Sonraki maça gidiyorum. Profesyonel modunu oynayacağız. Hatırlarsanız canlı yayınımızda yine İtalya ile oynadık ve 3 yok ne 3'ü lan? Penaltılarda kazanmıştık. Penaltılar kaç kaçtı? Hatırlamıyorum. Neyse zaman dilimini bir tek ayarlayabiliyoruz. Gece olsun maçımız. Ama turnuvada genelde gece maç yapmıyorlar ya. Neyse gece olsun. Oyun planı zaten dizdik. Şuradan hücum talimatlarından What? Neyse sonra ayarlarız bunları ya. Şimdi başlama vuruşu diyeceğim. Hatta direkt diyeyim. Aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Zaten şu anda YouTube'da ilk yapıyoruz bunu, bu güncellemeyi. Canlı yayın olarak yani YouTube'da ilk yaptık. UEFA Euro 2020'yi. Başka kanallar yapacaktır da ilk olarak biz bir tanıttık. O da ayrıca bir şey yaptı benim. Şimdi şu şeyler çok hoşuma gitti ya. Böyle yuvarlak içine almışlar ya logoları. O da hoş duruyor. Top da çok güzel. Her şey çok güzel. FIFA'da böyle bir şey var mı acaba? FIFA olmadığı için ben de bilmiyorum. Demo var. FIFA'da yoktur ama. Büyük ihtimalle. Yani hiç duymadım. Pellegrini faul. Tehlikeli bir nokta. Araya doğru. Hayır. Hayır sakın. Hayır. Abi ne oldu? Ha, faul bizimmiş tamam. Birden araya geçen bir top. Uğurcan. Verratti. Emre Belözoğlu. Ya hocam. Ne istiyorsun bizden ya? Orta içeriye doğru. Hasan Ali olmadı. Şut son anda kaleci. Uğurcan uçtu. Hasan Ali. Uğurcan'a bak, ellerinde kaldı. <laughs> Yine hoş bir özellik daha gördük. Daha çok oyunu bakıyoruz dediğim anda yedik golü.
Oyunu incelerken oyunu oynamayı unuttuk. Ama olsun, dur bakalım. Daha maçın başındayız. Az önce biraz ses çıkmış olabilir. Çok özür dilerim o yüzden. Barella şimdi. Uy. 2 oldu Uğurcan. Çok iyi çıkarıyor yalnız. Hasan Ali kaptı. Oğlum bu profesyonel süperstar gibi oynuyor lan. İrfan. İrfan. İrfan gidiyor. İrfan Can. Süratli. İrfan. Şimdi oynadı aradan. Deniz çevir. Korner. Hakan Çalhanoğlu. Hakan içeri baktı. Oğlum kamera açısı bir değişmiş sanki lan. Hakan. Hakan çevirdi içeriye. Sekti top Gökhan Gönül. Onun pası. Yunus Mallı vurdu. Son anda bir müdahale. Merih Demiral. Geriye çıkardı. Kötü çıkardı ama Kaan orada. İrfan Can. Hasan. Tekrar İrfan'a. İrfan'ın pası Emre Belözoğlu. Emre'den sağ kanada çok iyiydi ama Deniz biraz şey yapamadı onu. Barella şimdi bir tık ileri attım takımı. Ve bakalım mücadelenin devamında artık bir gol bulmamız lazım. Emre Belözoğlu pasını verdi. İrfan Can şimdi. İrfan. Onun pası geçmedi. Bu arada arkadaşlar tüm serilerimiz devam edecek artık. Bir iki haftadır bir sıkıntı yaşıyordum. O yüzden arada canlı yayın açabiliyordum sadece. Artık sıkıntımı hallettim. Gerçek hayat olsun zaten senaryoları hazır. Cumartesi günü de eğer bir sıkıntı çıkmazsa bir Fortnite yayını açacağım. Ona da söyleyeyim. Şimdi Gökhan. Hakan Çalhanoğlu onun pası. Merih Demiral. Merih bıraktı. İrfan'a. İrfan Can. Ara pası Hasan'a. Hasan Ali çevirdi içeri. Burak indirdi. Ne yapıyorsun Yunus? Yunus oynadı aradan. Hakan Çalhanoğlu vurdu. Son anda kaleci. Burak Yılmaz tamamla. Tamam, iyi bastırıyoruz. Buradan bir gol çıkarırız. Gökhan Gönül. Yunus Nallı. Emre Belözoğlu. Emre çevirdi içeriye doğru. Son anda bir müdahale. Spinazzola.
Barella. Verratti. Verratti'den uzun bir top. Offside mı? Aynen öyle. Arkadaşlar ilk bölümde sadece tanıtım amaçlı olduğu için bir maçımız olacak. Aslında yani sebep bu değil ama ben yine öyle diyorum çünkü şu an sürem çok kısıtlı. Canlı yayından direkt buraya geçtim ve hala bir HDMI VGA dönüştürücü alamadığım için şu an oturma odasına çekiyorum. İçeride kimseyi almıyorum ve az, az sonra burada yemek yenecek. O yüzden süremiz kısıtlı. Bu maçı yapıp bitireceğiz bu bölümü. Ama ikinci bölüm iki maçlı olacak. Leroy Insigne şimdi. Pellegrini. Hala 1-0 gerideyiz. Hadi çocuklar ya, bir şey yapmamız lazım artık. Hadi. Tamam ev sahibi değiliz ama onlar da ev sahibi değil. Bu arada maçın nerede oynandığını unuttum. Avusturya'da mı oynanıyor? Yok, nerede oynanıyor? <gasps> Oo, Uğurcan. Son anda. Uğurcan bir gözüme şey oldu ya. Yani iyi kurtarışlar yapıyor Allah ismi. <laughs> Köşe vuruşu kullanılacak. Orta içeriye doğru Uğurcan. Bir kafa daha. Hocam bitir. Hocam bitir ilk yarıyı. Stres sokma bizi, tamam. Immobile'nin 10. dakikada attığı golle 1-0 önde İtalya ama ikinci yarıda hemen cevabını vereceğiz şimdi. Uzun bir top arka tarafta Gökhan alamadı. Bunu Hasan Ali'nin alması lazım. Ne yapıyorsunuz oğlum siz ya? Hasan Ali. Hasan Ali geçit vermiyor. Yürü Hasan Ali. Verdi pasını. Hakan Çalhanoğlu. Onun pası Burak Yılmaz'a. Burak. Ah Burak ah. Ah. Haydi Deniz. Emre sen sıkıştır onu. Verratti. Verratti. Hayır Hasan Ali niye orada değilsin sen? Avantajı oynattı. Sekti top hocam, offside. İrfan Can, onun pası Hakan Çalhanoğlu. Hakan gidiyor. Hakan. Burak'a bakıyorum ama offside'da gibi gördüm. Vermedim, şimdi gördüm. Burak Yılmaz. Araya doğru tekrar Burak. Burak sağ kanada şunu. Hocam faul. Hocam faul. Araya doğru. Hocam el var. Ya hocam. <laughs> Tam el. Eli zaten pes hiç vermiyor da orada faul verdi. Kaydılar adam. Burak'ın ayağını kırdılar ya. Aldım. İrfan. Oynadı Hasan Ali'ye. Hasan Ali'nin pası. Hakan Çalhanoğlu. Hakan. Arkadaş bu nedir ya?
Aha aldık onu Hakan Çalhanoğlu. Hakan çevirdi içeri. Abi bu ne ya? Hasan Ali çok güzel be. Ama o geçidi vermeyecektiniz. Tabii verir. İtalya'ya faulü verir. Offside'miş. Ama orada faulümüzü vermesi lazımdı ya. Uzun bir top. Hakan pasını verdi. Hasan Ali içeri baktı. Hasan Ali çevirdi. Deniz vuracak. Vurdurtmuyorlar. Hemen hemen hemen. Sizin acı böyle iş olmaz ya. Vallahi böyle iş. Şu şekilde yapmamız lazım artık. Siz yer değişin. Abi solda Cengiz'i alacağız artık. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ya da sola o zaman şöyle yapacağız artık. Kanat kullanmayacağız. 4-2-2-2. Yapacak bir şey yok artık. Ortadan geleceğiz. Kanatları artık iptal ettirdiler bize. Şimdi İrfan Can. İrfan. Hasan Ali. Tekrar İrfan. Geriye çıkardı. Merih. Merih'in pası. Hasan Ali. Hasan Ali aradan geçmiyor. Sinirlendim ya. Vallahi. Çabuk çabuk. Abi şöyle bir puan kaybı yaşanmaz ki. Uzun bir top ama. Abi izlemeyin şu topu, izlemeyin ya. Top önünden geçiyor, adam izliyor ya. Bir de yeni girmiş Cengiz. Emre çok güzel. Uy, Uğurcan. Ya bari şuradan bir puan alalım ya. 3 puanı geçtim, bir puan alalım bari.
Çok güzel. Uğurcan. Başlat elinle. Cengiz. Emre Belözoğlu bıraktı. Merih Demiral. Yürüyün oğlum. Yürüyün. Deniz. Kaan Ayhan. Herkesi ileri gönderdik. Allah belanı sen. Yürü Gökhan. Cengiz. Cengiz. Burak'ı gördüm. Taç bizim güzel. Son saniyeler artık. Son şanslar. Hatta son şans kısaca. Abi. <laughs> Oyunun mekaniği bozulmuş ya. Alın o topu. Çok güzel. İrfan Can. İrfan geriye çıkardı. Emre Belözoğlu. Emre gidiyor. Araya oynadı. Merih Demiral. Çevirdi. Artı bir geldi. Almanız lazım o topu. Gitti. 3 puanla gitti. Of ya. Dur, kim lider var ona bakalım. İkinci maçı kesinlikle alacağız sonraki videoda. Maçın adamıyım o bile. Hatta ikinci maçı şimdi yapacağım ya. Üçüncüyüz. Ya bu profesyonel. Bu nasıl profesyonel ya? Orta seviye olacak. Profesyonel yap şunu. Maç süresinde yani Süperstar'ı yendik. En azından penaltı olmasa bile bir puan alıyorduk. Neyse yine profesyonelde oynayacağım ya. Ya da neyse. Şunu. Neyse şimdi kalsın. Aa, oğlum bu yine orta seviye olmuş. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar. Devamı için like atmayı unutmayın. Sağ alttaki butonlara tıklayarak kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.